Bu video seni masaya oturtacak video. Bu videoyu izledikten sonra ben inanıyorum ki yüzde doksan dokuz virgülü insanları masaya oturacak ve dersini çalışacak. Neden mi? Hadi başlayalım da gör neden oturmak isteyeceğini. bir milyon insan mezun, mezun, bir milyon insan mezun. Peki size bir oran daha vereyim mi? Fen liselerinin yüzde elli biri, Anadolu liselerinin ise yüzde altmış beşi mezuna kaldı, biliyor musunuz? Fen liselerinin, tekrar ediyorum, yüzde elli biri, Anadolu liselerin yaklaşık yüzde altmış beşi mezuna kaldı. yüzde elliye yüzde altmış. bir milyon insan mezuna kaldı. beş yüz bin barajı geçemedi. beş yüz altı yüz bin, yedi yüz bin falan insan yerleşti. yedi yüz sekiz yüz bin. İşte durum ortada. Sen ne diyorsun? Ya abi ben çalışamıyorum. Niye? Ah işte kafam ağrıdı. Ah bahanelerim var. Ah şu bu. Sınav çıkışı nereden bahane yapacaksın? Bak sınava girenlerin yarısından fazlası neredeyse mezun ve barajı geçemeyenler. He? Bu insanlardan biri olma ihtimalin ikide bir. yüzde elliden fazla. Yalan mı? İstatistikler öyle söylüyor. Ve kalkmışsın hala diyorsun ki ben o masanın başına geçemiyorum. Sen o masanın başına geçemezsen asgari ücretin üç yüz doların altına düştüğü bir ülkede günde on saat çalışırsın ve bir yıl boyunca çalışarak ancak bir telefon alabilirsin. Bak yeni iPhone'un fiyatına. sekiz aylık asgari ücret fiyatı. İnanmıyor musun? Koyuyorum fotoğrafını. Kendi Apple'ın sitesinden aldım. Neyi, neyi bekliyorsun çalışmak için? Hı? Birinin seni iteklemesini mi bekliyorsun? Hı? Birinin kalkıp seni ay ya hadi ya hadi başla demesini mi bekliyorsun? Kimse sana ne başla diyecek ne de kimse seni itekleyecek kardeşim. Sen o gün ya bana o başardım mesajını atacaksın ya da abi başaramadım deyip oturup ağlayacaksın. Ya yüzde altmış yani yaklaşık olarak yerleşemeyen o yüzde altmışın içinde olacaksın ya kazanan o yüzde kırkın içinde olacaksın. Ki o yüzde kırkın da kaç tanesi kendi sevdiği üniversiteye gitti? Bence en fazla yarısı. Yani sen yüzde yirmi her beş kişiden dördü en az kaybediyor bu sınav. Sürekli bana bir bahane üretiyorsun. Ama şunu unutuyorsun. bir milyon insan mezun mezun. dört milyondan fazla insan şu an işsiz işsiz. dört milyondan fazla insan. iki bin yirmi Y K S'ye girenlerin yüzde altmışı iki yüz puanın altında kaldı. T Y T'ye giren her dört kişiden biri barajı geçemedi. Fen liselerinin yüzde elli beşi mezuna kalıyor ama sen hala bahaneler üretiyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çalışmaktan başka hiçbir şansın yok. Anla artık bunu. Kalk şimdi, bahane üretme ve otur masanın başına, dersine devam et. Hepinizi seviyorum. O başardım mesajını bekliyorum.
Look at the situation they got me facing.